Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her şeyi yiyen adama tepki videosu çekeceğiz. Ee, başlayalım. Şimdi hangi videosunu açalım bakalım. Evet, balon. Evet. Siz de bana yapmayı unutmayın. Evet, balondan bir şeyler yapacak. Balonumuzu şişiriyor arkadaşlar.
Tamam.
Ben böyle yaparken şey patlayacak diye korkuyorum.
Evet. Bence üzüm yaptı ya.
Yok sanmam. Bence başka bir şey yapmıştır. Bunlar böyle ağızda şişirilenlerden değil ki.
Evet. Bu direkt yalan zaten.
Evet, yüzümüzde gelsin. Palyaço da bakıyor.
Hı.
Nasıl patlamadı onlar? Aa, ağzında patlayacak. Balon nasıl yiyilebilir? Arkadaşlar bu arada evde sakın denemeyin. Gerçek değil çünkü.
Balonda ne yapmış?
Ağzında harbiden bir balon varmış gibi bir ses çıkartıyor.
Evet.
Bu sesleri nereden buluyor ama anlamıyorum. Belki de ağzında gerçekten yap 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 yapıyordur yani. Ama yemiyordur tabii.
Hı hı.
Çiğniyordur belki de. Ama şişirmeden.
Bu üzüm ya.
Bu üzümdür de diğeri değil.
Ay.
Kralsın, onu da yedi.
Onlar da gitti.
Üzüm çöpü yedi. Bu havuç. Yani yüzde yüz havuç bu.
Hı hı.
Sonra dışarıda video çekeriz.
Bir dakika şunu şu tarafa götüreyim. Tamam.
Ama Charlie gözükmüyor. Burada iyi.
Alta koysana kamerayı biraz küçültüp. Şurada mobizen şey var ya.
Aa, Charlie'ye de verdi.
Hı hı. Şurada mobizen şey var ya. Neyse onu çek.
Evet arkadaşlar, burada ne yapacaksın? Aa, mayonez mi bu?
Hı hı.
Hardal mı?
Hardal.
Ha.
Buna normalde ketçap sıkılıyor diye biliyordum.
Ketçap da sıkılıyor da hardal da sıkılıyor.
Hmm. Evet, her yeri e, berbat ettin. Annen sana çok kızacak. Bir de göğürüyor ya. Bu ne? Ne pislik bir şeysin. Evet arkadaşlar. Eee... Şimdi Minecraft şey yapacak. Bunu sakın evde denemeyin diyor arkadaşlar.
Bakın. Çocuklar için diyor. <laughs> Yani yine de büyüklere de söyleyelim de.
Bu slime mi yiyecek bu videoda? O slime mı?
Bilmiyorum ki.
Oğlum taşlarmış karşıya yiyor. Taşı da yerde. Yakında taş da yiyecek. Zaten öyle sert bir şeyler yiyor.
Bardağı da ye bari. Bardağı niye yemedin? Yazık o bardağa.
En sonunda Charlie yiyecek harçlıktan, hani yemeği olmadığı zaman. Noodle pişir noodle.
He.
Yok hayır öyle yemeyecek. Öylesine diyorum, anlamıyor musun kızım? Charlie niye yesin?
He.
Ama öylesine diyorum işte. Köpek balığı mı o?
Bilmem.
Bak kanını yersen seni öldürürüm çocuk.
Yedi.
Oğlum bu ne kadar aç bir şey ya.
Sanki sos sürüyor sonra da yiyor.
Evet. Bir de Charlie'ye ısıttı tam olsun. O köpek balığını nasıl yemeyi düşünüyor?
Yani.
Tabağı mı yiyeceksin? Vay. Oğlum sen Çinli misin lan? Hı? Bu gerçek değil bence.
Ne gerçek olacak zaten ya.
Hayır, oyuncak falandır diye düşündüm de. Düşündüm de.
Hı hı.
Değil işte. Bu hep her sofrasında oluyor yani, her yemek yediğinde.
Kuyruğu kımıldıyor.
Hatırlıyor musunuz arkadaşlar, bir videosunda civciv yiyordu çubuğa saplayıp.
Ay kemiklerini kemik kemiklerini gitti buna verdi ya.
Oğlum etten vermiyorsun. Charlie niye yaz Charlie'ye yazık ya.
Evet yine çocuklar denemesin diyor.
Minecraft karakteri yiyor arkadaşlar. Şuna bir şey söyleyin. Minecraft sevenler şu an çok kızacak bu adam. Minecraft oynuyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Tabi bu yorumlar kapalı olabilir. İyi yaptı yani. İyi yaptı, aferin. Ama şimdi sen onu öldüreceksin.
<laughs>
Yazık lan. Ben olsaydım evde beslerdim bile.
Neyi?
Minecraft karakterini.
He.
Arkadaş yapardım, her yere götürürdüm. Niye yedin şimdi? Gözüne kaçacak. Ay gözüne bakın. Gördünüz mü arkadaşlar, gözüne kaçtığı için öyle oldu. Charlie'ye ver. Onu Charlie'ye vermezsen seni öldürürüm. Evet. Heh. Daha tam oldu ağzına.
Evet.
Bunu da bir ekmek al böyle silip süpür silip süpür.
Hı.
Hatta şu baharattan da koy. İçeceğin ucunda kalmıştı.
Evet.
Ne yiyecek?
Alttaki şey ne? Kırmızı şey.
Ha top. Ya lan zaten bir şey şey çerçeveye bir şey yapmadın kalmıştı, onu da yaptın sonunda yani.
Hı hı.
Sağ ol.
Ya topu da yiyor.
<laughs> Niye aç, normal değil mi bu? Bu arada arkadan Pikachu çıktı, ben de gördüm.
Evet, gördüm. En son bir de Pikachu'yu yemesi.
Vallahi ben Pikachu'yu çok severim, öldürürüm o çocuğu. Heh.
Bence bunu efektle yapmış.
Yani. Nasıl zıplasın öyle balık?
Hı hı.
Yani balık yemesi normal bence ama fo- e, bu balıklar ne deniyordu? Akvaryum balığı da yenilmez yani.
Yani oha, o o kadar büyük değildi ki.
Evet.
İşte yalandan yaptığı belli. Yemeyin yani siz de. <laughs> Zaten niye yiyecekler ki? Yemezler. Değil mi?
Bir
Ay!
kim sıçtın?
Sinek.
Sinek değil lan bu. Bunu öldürme. Ya ama ne güzel arkadaştı sana ya. Ya bu niye bu kadar kötü biri? Pikachu. Onu yiyecek. Yemedi. Burada e, bu Lego. Legolardan sushi yapmış, onları yiyecek arkadaşlar.
Hı hı.
Yani basbayağı bir Çinli oldun. Gerçekten ağzında. Oha! O Charlie nasıl şey yaptın? Et yani bitki, bitki. Şimdi dişlerini...
Charlie Lego'dan yapmış. Ay, ay dişlerini kıracak.
Bu niye bu kadar terlemiş? Ha yok, midesi bulandı.
He.
Sakın arkadaşlar evde görüp de Legolarınızı falan denemeyin. Bakın baştan diyorum, sonra söyleme demeyin. Ya sosuna batırıyor. Wow.
Niye o kadar bakıştınız?
Abi.
Allah'tan yanlışlıkla şey çubuğu yemiyor. Onu da yer de.
Abi çubuğu da yer ha bu.
Aa bu acı olan wasabi. Ağzı yanacak şimdi. Su iç, su iç, su. Lan ağzı da yanmıyor. Bunda nasıl bir mide varsa. Arkadaşlar bunu Türk olarak kabul etmiyoruz.
Çok koydu. O sosu da ye bari. Ha yandı.
<laughs> Acı diyor, iyice acısını yiyor ya.
Hı hı.
Sanki o yoğurt da yoğurt içiyor. Be ayran. Aa bu en güzel videosu ya. Bu videosunu çok seviyorum.
Evet. on dakikaya şu an yakın. Bunu da izleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar biz videoyu kapatıyoruz. Ee,
Artık bay bay.
ya da bay bay demeyelim ya. Bir yesin şundan.
Tamam onu da yesin.
Bunu da yesin arkadaşlar, ondan sonra söz. Çekirdeği niye yemiyorsun ya?
Abi biz bile yiyoruz yani.
Ya Allah'ım niye bu kadar açgözlüsün? Sineği yedirmedi, kendi yedi.
Hmm. Bir de onu kabuğuyla yerse valla.
Aa suyunu sıkacak. Ama hiç hayatımda bal kabağı suyu görmedim.
Bir de o balkabağı değil ki portakal.
Portakal mı?
Evet.
Anlamadım neyse. Portakal suyu tamam. Okey. Midesiz değilsin ama Lego'dan olmasın yani. Lego'dan olmasın. Ya bu sesleri nasıl verebiliyor? Bak şimdi sineği öldürüp Charlie'ye verecek. Yüzde yüz.
Olabilir.
Elinde yala. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olup ee, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Bunu da evde denemeyin sakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Seleme cenemeler attım.